Düşünerek konuşmuyorum. Bana bir şey sor, ben sana cevabını vereyim.
Seçim sonunu sorayım kardeşim sana.
Ha.
Vatandaş niye Kılıçdaroğlu değil de Erdoğan'ı seçti?
Erdoğan niye seçti? Millette para var, para. Millette para var. Ha, dileniyor, para var millette. Anladın mı dayı? Dileniyor. Millet bana para veriyor. Niye? Erdoğancı millet. Bana para veren adam Erdoğancı adam. Niye? Ana paraları göster. Gösterse adayı. Allah niye dilenci adamım? Niye para var?
Aynen bak, parayı yakacaksın. Sigara oraya düştü haberin olsun.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bir daha mı toplarız diyorsun?
Bir daha dilenirim, bir daha toplarım. Niye millette para var?
Sessiz ol, küfür etme. Küfür etme, sessiz ol.
Tamam, küfür etmeyeceğim. Söz, küfür etmeyeceğim. Ben cezaevi yatmış insanım. Ben cezaevinde bir tane AK Parti'ye verecek adam, bak bir tane AK Parti'ye oy verecek adam tanımadım. Tamam mı abi? Lan bu devlet niye cezaevindeki yatan adamlara oy hakkı tanımadı? Hadi bir şey diyeceğim. Bu cezaevinde hükümlü adamlara niye oy hakkı tanımadı? Ben biliyorum. Bir tanesi AK Parti'ye oy vermediği için. Bir tanesi AK Parti'ye oy vermediği için abi. Ben yaşadım.
O onu atar diye vermedi.
Ha?
O onu atar diye vermedi. CHP'yi atar diye ev yok o.
CHP verirdi. Kılıçdaroğlu'na verir diye vermedi diyor.
Sizin gibi yaşlı daha vermedi zaten. Lanet olsun.
Adam aynı şey.
Farkındayım da.
Senden mi?
Farkındayım. Bu yaşlılar var ya, beynini yemiş yemiş. Bu yaşların Allah belasını versin. Allah bildiği gibi yapsın.
Seçim bitti. Vatandaştan seçim değerlendirmesi alıyoruz. Kazanan Erdoğan oldu, kaybeden Kılıçdaroğlu. Şükür mü?
Evet şükür.
Niye şükür?
Niye şükür olmasın? Adamın bunca yaptığı şeyden sonra Kılıçdaroğlu mu geçecek başa? Demirtaş içeriden çıksın diyen bir adam mı geçecek?
Yani umutluydu ama altılı masa işte altılı ittifak kurdular.
Haddinden fazla umutluydu.
Niye umutluydu da olmadı?
Hatta oylar da öyle gösteriyordu. Çünkü yani Kılıçdaroğlu'nun aldığı oylar haddinden fazlaydı bence. Ankara'ya da yazıklar olsun oylar.
Anketler mi, oylar mı? Ha.
Ankara'ya da yazıklar olsun, İstanbul'a da yazıklar olsun. Bizim halkımız Erdoğan'ın yaptığı hiçbir şey hak etmiyor. Demek ki Kılıçdaroğlu gibi birisi olsa başında çok iyi olacak. Öpüp de başlarına koyacaklar. Bizim halkımız böyle şey, nankör.
Evet. Bazı yarısı da vatandaşın ekonomik sıkıntı var. 20 yıldır yönettiği durum ortada. Bir değiştirelim dedi. Kılıçdaroğlu'na da çok güvendi. %60'la %65'le geliyoruz Allah'ın izniyle dedi.
Şimdi
Ekonomi mi baskın çıktı, bu taraf mı baskın çıktı?
Erdoğan hiçbir şey yapmamış mı oluyor yani bizim halkımıza göre?
Yapmış ki 20 yıldır seçilmiş. Bu sefer seçilmeyebilirdi ama.
Yani. İşte aynen ramak kalmıştı ama çok şükür. Hak eden kazandı yine. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Bundan sonrası Türkiye'yi ne bekliyor peki?
Vallahi 20 yıldan beri ne oluyorsa bundan sonra da öyle bir şey olacak.
Yolundan mı sizce her şey?
Evet bence her şey yolunda. Her şey yolunda.
Evet.
İyi Yok, öğrenci değilim.
Çalışıyor muyuz? Öğrenci miyiz?
3 çocuk annesiyim.
Maşallah.
Evet. Maaş alıyorum. Erdoğan babam sağ olsun çatır çatır bakıyor.
Evet.
Allah razı olsun.
Devlet mi veriyor?
Evet, devlet veriyor. Devlet ev açtı. Devlet maaş bağladı. Daha ne yapacak devlet bana? Ha ben bir tane makarnaya kanmıyorum. Öyle dediğim.
Evet. Makarnaya giriyor ama bu da.
Ay yok, çok kişi diyor ya makarna veriyorlar, şu bu veriyorlar diye.
Evet.
Çok kişi bunu söylüyor. Ben bir tane makarnaya kanmıyorum.
Teşekkür ederiz. Abim sizden alalım buyurun.
Hangi kanal bu?
Seçim bitti. YouTube kanalıyız. Değerlendirme alıyoruz vatandaştan. Niye olmadı abim bu sefer de? Niye vatandaş yine Erdoğan tercih etti?
Vatandaş istedi. Demek ki buna layıkmış bu vatandaş.
Evet.
Yani hani acımızdan öldük, iş yok, kiralar pahalı, şunlar pahalı, bunlar pahalı. Yani bunlar artık daha kanmanın bir anlamı yok yani.
Evet. Abi çok röportaj yaptık.
Vatandaş demek.
Tam bu noktada elim kırılsın gitmem dedi vatandaş.
Vatandaş demek ki istiyor.
Ayağım kırılsın bir daha sandığa gitmem, Erdoğan'a vermem diyenler vardı. Niye? Ne değişti?
Aynısını ben dedim ama ben gitmedim.
Ha, siz de eski AK Partiliydiniz. Bu sefer vermediniz mi?
Aynen. Kurucularındanım.
Evet, bu defa vermediniz yani.
Bu sefer değil.
Sandığa gidince böyle bir içiniz...
Bu sefer değil. Ben hiçbir referandumda vermedim.
Referandumdan bu yana vermediniz.
Evet.
Evet.
O 2010'dan bu yana ben ona vermedim.
Evet ama vatandaş verdi.
Bazı şeylere şahit oldum. Burada onu demeye gerek yok. Onun için vermedim.
Teşekkür ederiz abi. İnşallah güzel olur bundan sonrası.
Yani hayırlısı olsun ama bu gidiş biraz hayırlı da olmuyor yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya niye Kılıçdaroğlu olmadı ya da Tayyip oldu derdinde olamam ben. Vatandaşım ve emekli öğretmenim ben. Bir kere bu toplumun değerlerine sahip çıkan, bu toplum tarafından sevilen kim olursa olsun, ister Kılıçdaroğlu olsun, ister Erdoğan olsun, ister bir başkası olsun kazanabilir. Mesela Mansur Yavaş sevildiği için Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ankara'da belediye başkanı değil mi? Belediye başkanı. Ama sevilmeyen bir adam olsaydı seçilemezdi. Onun için meseleye böyle bakmak bizim kardeşliğimizi bozuyor. Şimdi bizim kavgaya, gürültüye ihtiyacımız yok. Bizim kardeşliğe, birliğe ve beraberliğe ihtiyacımız var. Seçim demokratik olarak olmuş, sandık gelmiş ortaya koymuş, konmuş. Kılıçdaroğlu ya da bir başkası da çıkıp şöyle demedi. Yani çaldılar maldılar diyen de çıkmadı.
Evet.
Dolayısıyla demokratik olarak bu toplum kimi istedi, sevdiyse onu getirdi, iktidara oturtturdu. Şimdi bize düşen ne? Bundan sonra gürültü patırtı değil, bize düşen bekleyelim ne oldu? Eğer eleştirimiz varsa onu da şey olarak, yapıcı olarak yapalım yani.
Evet.
Kırık dökerek değil, sövüp bağırıp çağırarak değil.
Abi çok fazla kutuplaşma var vatandaş arasında da.
Niye yapıyoruz? Yani doğrudur. İşte bu kutuplaşmanın sebebi biraz önce bahsettiğim o sosyal medyada o dili kullananlardan kaynaklanıyor. Affedersin bilmem neyimi atayım Filan ne diyor. Bilmem neyini ne yapayım diyor. Sinli kaflı bir sürü küfürler ediyor. Buna gerek yok. Artı bu kardeşimizin acından ölüyorlar filan dediği mevzu var ya. Bak bütün samimiyetle söylüyorum. Keçiören'deydim ben. Orada bir tane gross market var. Emin olun yarım saat kuyrukta bekledik. Herkesin elinde ikişer üçer tane araba var. Tamam mı? Tamam zam var ama yani hiç kimse kabul etmiyor. Mesela ben 280 bin liraya aldığım araba bu anda 750 bin lira ediyor. Dolayısıyla kazanmaksa aslında herkes kazanıyor. Zamsa herkes yapıyor.
Genç ne olacak daha hayata atılmamış genç ne olacak?
Ha bak ya tamam, hiç olmayan yoku çok iyi bir adama soruyorsun.
Hiç olmayan ne olacak abi?
Ben tam 35 senedir emekli öğretmenim. 35 senedir hayır işleriyle uğraşan bir adamım. İlkokulda ben de yoksul bir ailenin çocuğuydum. Kırıkkale'de öğretmenlik yaptığım köyde,
Olmayan var ya hocam, olmayan bir at alıp binecek.
bak ben Kırıkkale'nin bir köyünde öğretmenken yetim öksüz öğrencilerime yardım ederek başladım. Bu anda Ankara'da 50 tane aileye yardımcı oluyorum. Bu gençlerin gözünü seveyim, canını yiyeyim, onlara kurban olayım. Ben tam 44 tane, hiçbir tanesini tanımıyorum ben. 44 tane öğrenciye burs veriyorum ben. Bak kafama koymuşum, samimiyetle söylüyorum, çekin. Ve isterseniz beni bulun, bunu yapalım, siz bulun yapalım. Bir tane yetim ve öksüz kız ve oğlan bulursam düğün eşyası var, sıfır hiç kullanılmamış. O gençlerin düğününü yapacağım. Biz toplum olarak yardım edelim, destekleyelim. Onlar da bizim kardeşimiz. Artı bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sosyal devlet politikası doğru. Yani Aile Bakanlığı olsun, belediyeler olsun, yoksullara, fakirlere el uzatıyor, yardım ediyorlar zaten. Mansur Başkan'a bak ben oyumu vermedim ama teşekkür ediyorum. Bir kart veriyor vatandaşa, gidiyor sessiz sedasız marketten alışverişini yapıyor. Böyle yapalım. Bizim kardeşliğe ihtiyacımız var. Birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Bu gençlerin sıkıntısı varsa onları da dinleyip onları da hükümete bildirmek gerekiyor. Bakanlığı var demek lazım ki bu gençler okuyacaklar, bunlara yardımcı olalım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Dövüşe ihtiyacımız yok gençler.
Tabii ki teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.